Evet, kamera ayarlarımız tamam. Bu kameramızı da çalıştıralım. Haydi bakalım. Bu da çalışsın. GoPro da tamam. Haydi bakalım. Gezmeye gidiyoruz. Evet dostlar. Yine bir pazar günü. Harika bir hava var. Hazırlıklarımı yaptım ve şu anda çıkıyorum. Aslında bugün çıkmayacaktım. Neden çıkmayacaktım? Biliyorsunuz şu anda koronavirüsü var. Biraz düşünceli olmak lazım bu konularda. Çıkmamak gerekiyor ama çok fazla toplum içine girmeden bir ufak tur yapayım dedim. Bir video hazırlayayım dedim. Yani aşağı yukarı haftalık bir video atma olayına geri dönmek istiyorum. Bu ara çok geri kaldım. Bunun için de yani bugün çıkmayacaktım aslında da çıkma kararı aldım. Olay bu. Evet, neyse şu kapıyı da kilitleyelim. Daha sonra hafiften gazlamaya gidelim. Evet. Hop, nereye gidiyorsun lan? Gitme. Aman gideyim deme. Sabah Instagram hesabımdan <laughs> arabanın içindeyken video attım ve dedim ki motosiklete ara. Niye? Çünkü bu ara bir üşüttüm ben. Rahatsızım biraz. Bu nedenle de motosiklete binmek istemiyorum aslında bugün. Baktım hava çok güzel. Bunu biraz değerlendireyim dedim. Çok uzun süreli değil de bir iki saat, bir saat gibi bir tur, ufak bir tur yapayım dedim. Bu nedenle de motosiklete tekrar binmiş oldum. Haydi bakalım. Ufak bir tura başlayalım. İşte bu gücü hissetmeniz gerekiyor. İki bacağınızın arasında tam yüz yirmi beygir bir güç. Saniyeler içerisinde iki yüz elli kilometre hıza kadar çıkabiliyorsunuz. İşte bunun adı R altı.
Evet, ne diyorduk? Korona. Yine sıkıntımız bu şu anda. Koronamız var. Bu nedenle de herkes tedbirli davranmaya çalışıyor. Evinden çıkmamaya çalışıyor ama işin enteresan tarafı bunun, bu hastalığın, bu salgının bahar ayına denk gelmesi Türkiye'de. E tabii ki bu da insanlarda farklı bir eğilim içine girmesine neden oluyor. Sonuçta bahar gelmiş, hava gerçekten çok güzel. Kıştan çıkmışsın, insanlar kendisini dışarıya atıyor ama bu da tabii ki bu salgın için ciddi anlamda bir büyük problem. Geçsem ne olur? Olur. Evet, onu söylüyordum, ben de merak ettim. Dedim çarşıya ineyim bakalım ne var ne yok. En azından bir görmüş olurum. Hani soruyorum genelde boş diyorlar ama bana hiç öyle gelmedi. Herkes dışarıda. İşte görmüş olduğunuz gibi bütün barlar, kafeler hepsi kapalı. Bakalım bu olay nereye kadar devam edecek böyle? Bunu tabii ki zaman gösterecek. Evet, bundan ne anlıyoruz? Türk milleti, yani vatandaşlarımız gerçekten bu konuda duyarlı. Bu hastalığı, bu salgını gerçekten önemsiyor. Aslında önemsememiz de gerekiyor gerçekten. Sanırım bu yaz bayağı bir zorlu geçecek. Bakalım neler olacak ve bu yazı nasıl atlatacağız. Evet, bu videomu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Drug dealers.